Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Altaş TV ana haberle karşınızdayız. Bugün de gündemin sıcak gelişmelerini ve en yakın haberleri sizlerle buluşturacağız diyelim ama bültenimize geçmeden önce bugün çok önemli ve özel bir gün. Bizi hayata hazırlayan, bilgisiyle, sevgisiyle, tecrübesiyle hayata hazırlayan babaların günü. Bu vesileyle bizler de bir kez daha tüm babaların, aynı zamanda baba adaylarının gününü kutlayalım. İnşallah nice güzel yıllarımız olsun birlikte. Ahirete intikal eden babalarımıza da Allah'tan rahmet dileyelim. İyi ki varsınız, hep var olun dileklerimize. Başlayalım ana haberimize, ilk haberle de gündemimize start verelim. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Ankara, Kırıkkale, Çorum, Samsun Hızlı Demiryolu ağına, Samsun Serp Demiryolu ağının da dahil olacağını söyledi.
Hayal kurmazsanız büyük işler yapamazsınız. Risk almazsanız büyük işler yapamazsınız.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Ankara, Kırıkkale, Çorum, Samsun Hızlı Demiryolu Projesi kapsamında 120 kilometrelik Delice Çorum etabının resmi temel atma törenini gerçekleştireceklerini bildirdi. Bakan Uraloğlu, projenin sadece bölgesel değil, ulusal ölçekte stratejik bir hat olduğunu vurgulayarak açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Ülkemizi doğudan batıya, kuzeyden güneye bağlayan demiryolu omurgasını güçlendirmeye devam ediyoruz. Kırıkkale, Çorum, Merzifon, Samsun güzergahında inşa edilecek demiryolu projesi kapsamında hayata geçireceğimiz 120 kilometrelik Delice Çorum etabı, Karadeniz'in İç Anadolu'ya ve Akdeniz limanlarına hızlı tren hatlarıyla bağlanmasında önemli rol oynayacak. Ankara, Kırıkkale, Çorum, Samsun Hızlı Demiryolu Projesi'nin Samsun Sarp Hızlı Demiryolu Projesi ile entegre olacağını da dile getiren Bakan Uraloğlu, bu hattın demiryolu koridorunun önemli bir halkasını teşkil ettiğini belirtti. Yeni hattın devamı olarak 509 kilometre uzunluğundaki Samsun-Sarp Demiryolu Projesi'nin de gündemlerinde olduğunu aktaran Uraloğlu, bu ağ kapsamında Artvin'den itibaren Rize, Trabzon, Giresun, Ordu, Samsun, Amasya ve Çorum illerimiz Ankara merkezli ulusal hızlı demiryolu ağımıza dahil olacak. Hattın Mersin'e kadar tamamlanmasıyla yaklaşık 8 milyon vatandaşımız daha doğrudan hızlı tren konforuna kavuşacak. İnşallah 2053 yılında ülkemizin dört bir yanını hızlı tren hatlarıyla birleştirerek 48 saatte tüm Türkiye'yi gezeceğiz diye konuştu. Milli Eğitim Bakanlığı'nca 8. sınıf öğrencilerine yönelik liselere geçiş sistemi kapsamındaki merkezi sınav gerçekleştirildi.
Ordu'da LGS maratonu için mesai sabah saatlerinde başladı. İki oturumdan oluşan sınavın birinci oturumu saat 09.30'da gerçekleştirildi. Sabahın erken saatlerinden itibaren çocuklarıyla birlikte okula gelen ailelerin ise heyecanlı bekleyişi gözlerden kaçmadı. Okulların çevrelerinde çocuklarını, torunlarını bekleyen aileler en az onlar kadar heyecanlıydı.
Stres yapmamasını söyledim. Zaten benim çocuğum özel bir çocuk. O yüzden çok heyecanlı değildi, kaygılı da değildi. İnşallah girip rahatça çıkacaktır diye düşünüyorum.
Torunumu bekliyoruz eşimle beraber. Şu anda sınavda. Heyecanlıyız. Torunumuz çok heyecanlı. Biz onun heyecanını yenmeye çalıştık. Heyecan, stres çok. Biz ne kadar heyecanlanmaya çalışsak da çok stresliydi. İnşallah başarılı olur.
Öğrencilerden sınav yerlerini karıştırıp farklı okula gelenler de oldu. Onlara görevliler yardımcı oldu. 9.30'da başlayan birinci oturum saat 10.45'te sona erdi. Sınavın ikinci oturumu ise saat 11.30'da başladı ve saat 12.50'de sona erdi. Merkezi sınav yurt içinde 973 sınav merkezinde 3938 okulda 62.693 salonda, yurt dışında ise 13 sınav merkezinde 13 okulda 37 salonda gerçekleştirildi. Sınav hazırlığı bu yıl 8. sınıfta okuyan 1.010.916 öğrenci dikkate alınarak yapıldı. Görme engelli 105, az gören 299 öğrenciye yönelik de gerekli tedbirler alındı. Özel durumları dolayısıyla 199 öğrencinin evde veya hastanede sınava girmesine imkan tanındı. Katılımın zorunlu olmadığı LGS merkezi sınavına giremeyen öğrenciler yerel yerleştirme ile liselere yerleştirilecek. Üreticilerin korkulu rüyası devam ederken Çamaş İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü kahverengi kokarca zararlısına karşı fındık bahçelerinin ilaçlanması gerektiğini duyurdu. Ordu'nun Çamaş ilçesinde fındık üreticilerinin en büyük tehditlerinden biri haline gelen kahverengi kokarca zararlısına karşı mücadele sürüyor.
Çamaş İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü üreticilere yönelik önemli bir duyuru yayımlayarak bahçelerin düzenli olarak ilaçlanması gerektiğini hatırlattı. Müdürlük tarafından yapılan açıklamada kahverengi kokarcaya karşı bahçelerimizi ilaçlayarak fındığımıza sahip çıkalım çağrısı yapıldı. Açıklamada bu zararlıyla etkili mücadele için ruhsatlı ilaçların yalnızca yetkilendirilmiş bitki koruma ürünü satış bayilerinden temin edilmesi gerektiği vurgulandı. İlk ilaçlamaların bahçelerde ilk ergin bireylerin görülmesiyle başlaması gerektiği belirtildi. Ardından hasat dönemine kadar yaklaşık 15 günde bir tekrarlanacak şekilde 4 ila 5 uygulama yapılmasının önerildiği ifade edildi.
Yani işçiliği yapıyorsunuz, sahte ilacı almayın. Yani sahte ilaç.
Yılbaşından bugüne kadar ülke genelinde alkol etkisinde araç kullanımına yönelik denetimlerde toplam 102.725 sürücüye işlem yapıldı ve sürücü belgeleri geçici olarak geri alındı. Emniyet birimleri alkollü araç kullananlara göz açtırmıyor. Trafik Kanunu kapsamında hususi araç sürücülerinin 0,50 promil, diğer araç sürücülerinin ise 0,20 promilin üzerinde alkollü şekilde araç kullanmaları yasak. Yetkililer can ve mal güvenliği için alkollü araç kullanımından kaçınılması gerektiği yönünde uyarılarını yineliyor. Öte yandan Emniyet ve Jandarma Trafik ekipleri tarafından 5-12 Haziran 2025 tarihleri arasında gerçekleştirilen denetimlerde 3.647.742 araç kontrol edildi. Yılbaşından bugüne kadarsa ülke genelinde alkol etkisinde araç kullanımına yönelik denetimlerde toplam 102.725 sürücü işlem yapıldı ve sürücü belgeleri geçici olarak geri alındı. Son bir hafta içerisinde yapılan diğer kontrollerde ise çakar takarak kullanan 27 sürücüye, hız ihlali yapan 110.222 sürücüye, sürücü belgesiz araç kullanan 14.316 kişiye, diğer trafik ihlalleriyle birlikte toplamda 403.049 araca ve sürücüye işlem uygulandı. Yetkililer trafik kurallarına uyulmasının hem bireysel hem de toplumsal sorumluluk olduğunu vurgulayarak yolculukların sevdiklere sağ salim ulaşmak için yapılması gerektiğini hatırlattı. Ordu'nun Çatalpınar ilçesi Kıran mevkiinde minibüsle otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen kazada biri çocuk 7 kişi yaralandı.
Düğün dönüşü kazada faciaya ramak kaldı. Ordu'nun Çatalpınar ilçesine bağlı Kıran mevkiinde düğünden dönen minibüsle otomobil çarpıştı. Kazayı görenler durumu hemen 112 acil sağlık ekiplerine haber verdi. Çevredeki diğer sürücüler de araçlarda yaralananların yardımına koştu. Çarpmanın etkisiyle her iki araçta da maddi hasar meydana gelirken bölgeye gelen 112 acil sağlık ekipleri kazazedelere ilk müdahaleyi burada yaptı. Kaza nedeniyle Çatalpınar-Fatsa yolunda bir süre trafik durdu. Yapılan ilk müdahalenin ardından kazada yaralanan biri çocuk, 7 kişi hastaneye kaldırıldı. Yaralıların genel sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle kısa süreliğine ulaşıma kapanan yol, araçların çekiciyle kaldırılmasının ardından yeniden trafiğe açıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Ordu'nun Kabadüz ilçesi Çambaşı yolu Turnalık Gölardı mevkinde direksiyon hakimiyeti kaybedilen otomobil 30 metrelik şarampole yuvarlandı. Olayın ardından bölgeye jandarma ve 112 acil servis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan iki kişi hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Şimdi bir sonraki haberimize devam edelim. Açıldığı günden bu yana üretimini sürdüren Halk Ekmek'te 3 milyon 550 bin ekmek vatandaşın sofrasıyla buluşturuldu. Ordu Büyükşehir Belediyesi tarafından hizmete sunulan Halk Ekmek, uygun fiyatlı ve kaliteli ekmeğe erişimi kolaylaştırarak vatandaşların bütçesine katkı sunmaya devam ediyor. Ordu'da çeşitli noktalara yerleştirilen büfelerle tesiste üretilen ekmekler vatandaşların satışına sunuluyor. Günlük ekmek ihtiyacını daha ucuza karşılamak isteyen vatandaşlar piyasada 12,5 lira olan ekmeği Halk Ekmek'te 8 liraya satın alarak bütçelerine doğrudan katkı sağlıyor. Açıldığı günden bu yana vatandaşlardan oldukça takdir gören Halk Ekmek kısa sürede yüz binlerce haneye ulaşarak kent genelinde önemli bir ihtiyacı karşılamış oldu. Vatandaşların oldukça ilgi gösterdiği Halk Ekmek'te Aralık 2024'ten bu yana toplamda 3 milyon 550 bin ekmek üretimi gerçekleştirilerek vatandaşların sofralarıyla buluşturuldu. Yoğun taleple birlikte halk ekmeğin daha ulaşılabilir olması adına harekete geçen Büyükşehir Belediyesi açıldığı gün 9 büfede satış yaparken bugün 17 büfede hizmet veriyor. Sadece büfelerle yetinmeyen Ordu Büyükşehir Belediyesi 6 markete de halk ekmek satışına başladı. Öte yandan Ordu Büyükşehir Belediyesi vatandaşların ekmeğe daha kolay ulaşmalarını sağlamak amacıyla satış noktalarını artırmaya devam edecek.
Ordu'da oldukça sık görülen Karadeniz'den iç kesimlere yayılan Asya kaplan sivrisineği araştırıldı. Virüsleri başka noktadan alıp insanlara bulaştırma potansiyeli yüksek olan bu sivrisinek türünde herhangi bir virüse rastlanmadı.
Hem 2023 yılı hem de 2024 yılı sivrisinek sezonu olarak tabir ettiğimiz Mayıs-Eylül ayları arasında örneklemler yaptık. Tabii bu örneklemler yaparken cidden başta bu Asya kaplan sivrisineğinin bu bölgeyi domine ettiğini gördük. Asya kaplan sivrisineği çok farklı konaklardan eş zamanlı kan emebiliyor. Bu da bunu daha potansiyel bir duruma getiriyor. Çünkü örnek veriyorum, yani vahşi doğadan, tabiattan ya da işte diğer evcil hayvanlardan herhangi bir etkeni alıp bünyesinde bunun viruslardan bahsedeyim. Herhangi bir virüsü bir yerlerden alıp insanlara getirme potansiyeli olabilen bir sivrisinek. Yani vektör yetkinliği çok yüksek. Kan emmiş, yumurtlamaya hazır sivrisinekleri örnekliyoruz özel tuzaklarla. Onlar da esasında arbovirüsler, yani bizim anlayacağımız dilden bakacak olursak Zika virüs, den humması, Batı Nil virüsü, işte chikungunya gibi bunların aktif vektörlük yapacağı tüm virüsler yönünden büyük bir popülasyonu taradık. Ve bu virüsler yönünden örneklemlerimizde biz herhangi bir pozitiflik belirlemedik. Ama tabii sonuçların negatif olması iyi bir şekilde ortaya çıkan bir faktör olmakla birlikte esasında şunun önemini vurguluyor. Biz sörveyans dediğimiz takip ve izleme sistemini mutlaka hayata geçirmemiz gerekiyor. Belediyeler, tarım il müdürlükleri ya da sağlık müdürlükleri, buradaki ilgili personellerle biz bu çalışmaları entegre yürüttüğümüz için elde ettiğimiz sonuçları da ilgili birimlerle zaten paylaşıp uyarımlarda bulunuyoruz. Bir saksılığın altındaki yer, Karadeniz'de çok fazla kullanılmış lastik var. Onları çok severler. Bahçelerde falan hep görüyorsunuz.
2024-2025 eğitim öğretim yılının bitecek olmasıyla birlikte veliler çocuklarının okula başlama yaşını merak etmeye başladı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği takvime göre okullar 8 Eylül 2025 tarihinde açılacak. Bu süreçte özellikle ilkokul 1. sınıfa başlama yaşı çocukların eğitim hayatına doğru zamanda başlaması açısından büyük önem taşıyor. Peki bu yıl hangi yaş grubu okula başlayacak? Detaylar haberimizde.
Kanun gereği 66 aydan gün almış her çocuk ilkokula başlayabilir.
Normal şartlarda çocuklar 72 ayını doldurduklarında ilkokula başlamakla yükümlü oluyor ancak bu yaş aralığında bazı çocukların bilişsel, sosyal ya da duygusal gelişimleri henüz ilkokula hazır olmayabiliyor. Bu durumda ailelerin başvurusu üzerine sağlık raporu veya rehberlik ve araştırma merkezi kararıyla çocuğun ilkokula başlama süresi bir yıl ertelenebiliyor. Özellikle 68 ila 71 aylık çocuklarda ilkokula başlama veli tercihine bırakılmışken 72 ayını doldurmuş çocuklar için yalnızca gelişimsel yetersizlik veya özel eğitim ihtiyacı durumlarında erteleme yapılabiliyor.
69, 70 ve 71 aylık olan çocuklar 72 aydan gün almamışsa okuluna dilekçe vererek bir yıl daha okul öncesi eğitim almaya hak kazanabilir. Tabii ki 72 aydan gün almış, 78 ayını da tamamlamamış olan çocuklar da ilgili alan dalda tıbbi tanılamayla çocuk ve ergen psikiyatrından rehberlik araştırma merkezlerine müracaat ederek çocuklar bir yıl daha okul öncesi eğitim almaya hak kazanır. Tabii ki burada önemli olan dikkat edecek husus bu çocukların bir yetersizlik alanından etkilenmiş olması.
Çocukların hali hazırda okul öncesi kuruma devam ediyor olması önemli bir avantaj sunuyor. Okul öncesi öğretmenliğinin gözlemleri, velilerin aktarımları ve uzman görüşleri birlikte değerlendirilerek çocuğun ilkokula hazır olup olmadığına daha sağlıklı karar verilebiliyor. Özellikle özel eğitim desteğine ihtiyaç duyan çocuklar için bu kararlar Rehberlik ve Araştırma Merkezi değerlendirmesi ve bireysel gelişim gözlemleri doğrultusunda veriliyor. Gerekli görülmesi halinde çocuklar okul öncesi eğitime bir yıl daha devam edebiliyor. Bu uygulamanın temel amacı çocuğun sadece yaşa göre değil, gelişimsel yeterliliğine göre eğitime başlamasını sağlamak.
Zihinsel olarak akranlarından gelişim olarak farklı olması, geride olması, özel öğrenme güçlüğü olabilir, otizm olabilir, dikkat eksikliği, hiperaktivite olabilir, bedensel olarak akranlarından gelişim olarak geride olabilir. Bu tip çocuklarımızın eğitimde fırsat eşitliği sunmak adına bir yıl daha okul öncesi eğitim almasına karar veriliyor. Tek bir durumda karar verilemiyor kanun gereği. 79 aydan gün almışsa hiçbir şekilde bunun uzatma imkanı olamıyor. Çocuk bir şekilde ilkokula başlaması ve okulda gelişiminin takip edilmesi gerekiyor.
Uzmanlar ilkokula hazır olmadan başlayan çocuklarda akademik başarısızlık, özgüven kaybı ve okula karşı olumsuz tutumlar gelişebileceğine dikkat çekiyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuda sunduğu esneklik, özellikle ailelerin bilinçli tercihler yapmasına imkan tanırken çocukların psikolojik ve pedagojik gelişimlerini de koruma altına alıyor. Rehberlik ve Araştırma Merkezi Müdürlükleri ve okul rehberlik servisleri ilkokula geçişte kararsız kalan velilere destek olmaya hazır. Veliler çocuklarının hazır bulunuşluluk durumu hakkında bilgi almak ve yönlendirme talep etmek için bağlı bulundukları rehberlik ve araştırma merkezlerine başvurabiliyor.
52 Avcılar Kulübü Başkanı Serhat Çelebioğlu, bahçelerde hasat ve bakım çalışmalarının yoğun şekilde devam ettiği şu günlerde önemli bir uyarıda bulundu. Çelebioğlu özellikle orman ve bahçe sınırlarında rastlanan karaca yavrularına kesinlikle dokunulmaması gerektiğini söyledi. Şimdi bir sonraki haberle devam edelim. Güzel haberler geliyor. Sıcaklıklar çarşamba gününden itibaren mevsim normallerinin üzerine çıkacak. Yurt genelinde sıcaklıklar çarşambadan itibaren artarak mevsim normallerinin üzerine çıkacak. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürlüğü Hava Tahmini Uzmanı Fevzi Burak Tekin yeni haftanın hava tahminlerini açıkladı. Tekin yapılan son tahminlere göre yarın ve salı günü yurdun doğu kesimlerinde görülecek yağışların çarşambadan itibaren etkisini kaybedeceğini bildirdi. Karadeniz'e Doğu Anadolu bölgesinin kuzeydoğusunda yarın salı günü ise Batı Karadeniz'in iç kesimleriyle Orta ve Doğu Karadeniz'de gök gürültülü sağanağın etkili olacağını belirten Tekin, yurdun diğer bölgelerinde parçalı ve az bulutlu havanın hakim olacağını söyledi. Mevsim normalleri civarında seyreden hava sıcaklıklarının çarşambadan itibaren batı kesimlerden başlayarak artacağını dile getiren Tekin, sıcaklıkların hafta ortası itibariyle mevsim normallerinin üzerine çıkacağını aktardı.
Yeni haftaya bakıldığında pazartesi ve salı günü ülkemizin kuzey ve doğu kesimlerinde yağışları göreceğiz. Çarşamba günü itibariyle ise yağışları artık ara verecek. Pazartesi gününe bakıldığında Karadeniz ile Doğu Anadolu'nun kuzeydoğusunda, Salı günü ise Batı Karadeniz'in iç kesimleri, Orta ve Doğu Karadeniz ile yine Doğu Anadolu'nun kuzeydoğusunda sağanak ve yer yer gök gürültülü sağanak yağışları göreceğiz. Diğer yerler ise parçalı ve az bulutlu bir havanın etkisi altında kalacak. Hava sıcaklığına bakıldığında genellikle mevsim normalleri civarında, kuzey kesimlerde ise yer yer mevsim normalleri altında seyredecek fakat çarşamba günü itibariyle batı kesimlerden başlayarak hava sıcaklığında artma tahmin ediyoruz ve hava sıcaklığı hafta ortası itibariyle ise mevsim normallerinin üzerine çıkacak. Üç büyük kente bakıldığında önümüzdeki 3 gün boyunca yağış beklemiyoruz. Parçalı ve az bulutlu bir havanın etkisi altında olacak. Hava sıcaklığı ise başkentte pazartesi 25, salı 27, çarşamba 30 dereceye yükselecek. İstanbul'a bakıldığında 3 gün boyunca hava sıcaklığı 28 ila 30 derece arasında seyrederken yine İzmir'de hava sıcaklığı ise 34 ila 36 derece arasında olacak.
Boztepe Vergi Dairesi Müdürü Yücel Çorbacı'nın kızı Müge ile Salih Aydın gerçekleştirilen düğün töreniyle dünya evine girdi. Altaş TV kameraları da bu mutluluğa şahitlik etti. Çorbacı ve Aydın ailelerinin mutlu günü.
Ordu'nun Perşembe ilçesinde bir düğün salonunda gerçekleştirilen düğün töreniyle Boztepe Vergi Dairesi Müdürü Yücel Çorbacı'nın kızı Müge Çorbacı ile Salih Aydın çifti dünya evine girdi. Gerçekleştirilen düğün törenine protokol üyeleri ve çiftin sevenleri katıldı. Davetlileri gelin ve damadın aileleri kapıda karşılayarak tek tek ilgilendi. Gelen misafirlerle yakından ilgilenen aileler bu mutlu günde yanlarında olan herkese teşekkür etti. Çift alkışlar eşliğinde ömür boyu mutluluğa ilk adımlarını attı. Düğün boyunca müzik ve eğlence bir an olsun eksik olmadı. Çift ilk danslarını yaparken salonda duygusal anlar yaşandı. Mutlu ve heyecanlı oldukları her hallerine yansıyan çifte davetliler de oyun havalarıyla eşlik etti. Müge ve Salih çiftine bizler de Altaş TV ailesi olarak bir ömür mutluluklar dileriz. Sevgili izleyenler, bu son haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın aynı saatte Gökhan Gül sizlerle birlikte olacak. Mutlu akşamlar.